Evet arkadaşlarım, cümleten merhaba. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi cumalar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Kazançlarınız bereketli olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi gibiyiz. Bugün neden bahsedelim dedik? E, riglerde N A hataları var. Yani kodlayarak söylüyorum. Niğde slash Adana yazan hatalar oluyor. Burada rig e, normalde yeşil olması gereken yer kırmızı veyahut da sarı hale gelmeye başladı şimdi son güncellemelerden sonra. Bu tür bir arıza alan arkadaşların neler yapması lazım? Ne şekilde bu hatayı çözebiliyorlar? Buna bakacağız. Birçok kişi de e, bu konuda yazdığı için bunlarla ilgili bakalım neler yapabiliriz. Bunların hepsini değerlendireceğiz arkadaşlar birlikte. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, N A hatasından bahsedeceğimizi söylemiştik. N A hatalarında birincil olarak yazılımsal sorunlar meydana geliyor. Yani yazılımsal olarak ne demek? Overclock ayarlarının yüksek olmasından dolayı bazen böyle sorunlar yaşayabiliyoruz N A ile ilgili. Sonrasında başka ne sorun ortaya çıkartmış olabilir? Yazılımsal değilse eğer overclockları kıstığımızda gene normal kazıma yapıp yapıp yani günde dört beş sefer N A hatasına düşüyorsa eğer kartımız, burada artık donanımsal bir arıza aramamız gerekiyor. Bir arkadaşımızın rigine olmuştu. İşte bizim takipçimizmiş, aradı. Gittik bugün sabahtan baktık. Uzaktan ilk önce tabii ki yardımcı olmaya çalıştık. Uzaktan çözemedik olayı. Gene N A hatasını vermeye devam etti. Günde üç dört sefer verdiğini söylemişti. Sonrasında işte sabahtan gittik arkadaşın yanına. Baktık bu işte kullanmış olduğu kablonun gördüğünüz gibi şu bölümünde yanıklık olduğunu tespit ettik. Burada yerinden zaten iyice e, nasıl söyleyeyim kötü hale gelmişti. Ardından da buradaki yanıklığı tespit ettikten sonra bakın şu sarı tarafta da gözüküyor net olarak. Bu kabloyu değiştirdik ve ardından sorun çözüldü. Şimdi görüyorum bazı rig kuranlar veyahut da işte kendi arkadaşlarımız dahil, yani bu işte profesyonel olduğunu iddia eden arkadaşlarımız dahil, Aslında olmayacak riglere, kartlara diyeyim, sıkıntı yaratıyorlar. Ne gibi? Örnek vermek gerekirse üç bin doksan, üç bin seksen Ti gibi kartlar çok fazla enerji tüketen kartlar. Yani bu riser tarafından da çok enerji tüketiyor, üstten de çok enerji tüketiyor. Şimdi sen gelip bu karta SATA bağlantısı ile riser'a bağlantısını yaparsan veyahut da üstten vereceğin enerjiyi bununla verirsen, bazen de iki karta bu kablolarla SATA'dan çıkışları veriyorlar. Yani SATA'dan bir çıkışa bundan üç tane bağlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum işte bin altı yüz elli watt markası belli olan işte bildiğiniz bir power'da. E bu kablodan üç tane bağladığınız zaman e kartlar enerji çekmeye çalışıyor. Power SATA tarafı da yeterli enerji veremiyor. Ya burayı ya da işte power'ın SATA kablosunu yakıyor. Yani bir yerden yanması lazım. Enerjinin bir yerden kaçması lazım. E, bu ne yapıyor? Bu kartınıza da zarar verebiliyor arkadaşlar. Yani açıkça konuşmak gerekirse verdiğini gördüm mü? Bir, bir iki defa gördüm ama e, devamlı gördüm mü? Hayır. Yani devamlı görmedim. Genelde kabloları değiştirerek kurtuluyoruz bu durumdan. E zaten rigde sen rig'i kuruyorsan rig'in en önemli aksamlarından birisi power. Çünkü yedi gün yirmi dört saat çalışacak bir sistem bu. Ve yıllarca, yani yıllarca çalışmasını istiyorsan diye power'ını güçlü almak zorundasın. Power'ını sağlam almak zorundasın. Örnek veriyorum. Bunun geçmiş videoda da incelemiştik. Bir power aldın. İşte yazıyor üzerinde iki bin dört yüz watt. Ama bunun verebileceği maksimum enerji power'ın yanında küçük etiketler olur. O etiketlerde yazar arkadaşlar. O etiketleri kontrol ederek almamız gerekiyor ki bu iyi markalar için geçerli bir durum. Adam Çin'den siparişi veriyor. Markasız modelsiz power'lar geliyor. Burada etiketliyorlar veyahut da işte Çin'de yaptırıyor etiketini. Ben mesela piyasada gezen power'ların birkaçını Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın sitesinde inceliyorum. Kayıtlı bile değil yani. Marka tescili yok. Yani adam marka tescilini daha yapmamış. Düşünsene sen bir marka yaratıyorsun. Tescilin yok. Ne demek oluyor bu? Ya çok da inanmamışsın yani olaya. Demek ki bu. E böyle olunca da tabii ki power'lar da dandik oluyor. iki bin dört yüz watt diye power alıyorsun. bin sekiz yüz watt enerjiyi alamıyorsun power'dan. Çıkmıyor yani. Gelmiyor.
E ne yapacaksın o zaman? Kaliteli power'lara yönelmen gerekiyor. Yani kaliteli, bildiğin, duyduğun, herkesin kullanmakta olduğu vesaire gibi. Ha ben ne yapıyorum? Genelde öyle kullanıyorum. Ha tercih sunmuyor muyum? Sunuyorum. Diyorum ki bak arkadaş, Corsair'ın bu power'ı var, şu fiyat. F S P'nin bu power'ı var, bu fiyat. Bunlar iyi power'lar ki Corsair'da bin watt üzeri on yıl garantilidir. Bunu da belirteyim. Ama şu power var. Bu da iyi. iki yıl garantili diyorum. Bunun fiyatı bu. Yani hepsini tek tek adama veyahut da müşterimize veyahut da arkadaşımıza, kimse artık. Çoğu müşterimize arkadaş olduğumuz için belirtiyoruz. Kendisi tercih ediyor. Yani ben o tercihi kendisine bırakıyorum ve ama anlatıyorum yani. Power'da enerji önemli arkadaşlar. Dual madencilikle ilgili bir video yapacaktık. Dual madencilikte gelirler ne oldu? Dual madencilik yapılabilen coinler hangileri? Bununla ilgili Excel bir çalışma gerçekleştirecektik ama maalesef bunu biraz aksattık. Neden? Çok fazla bir kar marjı kalmadı. Yani şu an bugün inceledim daha. yüzde sekiz ile dokuz arasında bir, mesela Ethereum Ton dual madencilikte yüzde sekiz ile dokuz arasında bir kar marjı kalmış. Bir şey kalmamış yani. E bakarsın haftaya bu yüzde bir, yüzde ikiye düşecek. Belki daha da derinlere inecek gibi gözüküyor. Yani şu an kar marjı iyi değil. Eskiden biz ilk başladığımızda nasıldı? yüzde altmış iki idi. Dual madencilikle ilgili video çektiğimizde nasıldı arkadaşlar? yüzde otuz yedi idi. Şu anda yüzde sekiz dokuz olmuş. Ha bu, bu konuda yani kartlarınızı iki coin kazdırarak yormaya değer mi? Ben bir şey söyleyemem. Kendiniz bilirsiniz. Bunun tercihini kendiniz yapacaksınız. Ama güveniyorsanız, inanıyorsanız kazmaya devam edin. Ha, benim arkadaşlarım var, kazıyorlar, tutuyorlar Toncoin. Neden? Ben de öyle. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü Toncoin Proof of Work madenciliği, yani bizim iş kanıtı dediğimiz madencilik olayı bittikten sonra Proof of Stake'e geçeceğini belirtmişlerdi zaten. Bir de bu Toncoin'in Telegram'ın coin'i olduğuyla ilgili iddialar var. Evet, yazılımını falan Telegram gerçekleştiriyor. Yalnız bunun satışını gerçekleştiriyor. Satış sözleşmesinde de net olarak belirtilmiş Telegram altyapısı kullanılacak diye. O yüzden Telegram, evet, çıkaran Telegram, üreten Telegram, satan da Telegram ama altyapısı kullanılacak olan da yine Telegram. Yani Telegram arka planda hala duruyor fakat sahibi değil artık. Yani durum böyle. Hatta şuradan Evet, bu sitenin adı ne arkadaşlar? Hashrate nokta no, yani com falan değil. Hashrate nokta no. Burada birçok ekran kartı mevcut. Buralarda gizli saklı şeyler değil yani. Girip bakabilirsiniz her zaman için. Örnek veriyorum, üç bin doksan kartı olan mesela bir adam dual madencilik yapacaksa eğer hangi dual madenciliği yapmalı burada görebiliyoruz. Ve buradaki verilen değerler, bakın şurada altta overclock ayarları falan filan da veriliyor. Buradaki ayarlar da birebir uyuyor arkadaşlar. Yani bunlar hepsi denenmiş şeyler. Mesela Ethereum ton kazan birisi üç yüz kırk dokuz watt tüketiyor. beş nokta kırk dokuz dolar, dört nokta altmış beş dolar para kazanıyor. Ethereum alfa üreten birisi ise bakın burada bir nokta sıfır dokuz gigahertz alfa, şey tabi alfa yüz on dört nokta doksanda Ethereum hash alıyor. Tükettiği enerji üç yüz kırk dört watt, beş yirmi beş, dört kırk iki. Demek ki burada hala Toncoin mantıklı. Diğer kartlara da mesela buradan devamlı bakabilirsiniz. üç bin seksen Ti'ye bakalım. Gerçi bu L H R'li bir kart olduğu için L H R'de Toncoin mantıklı zaten ama gene de inceleyelim. İncelemiş olalım hep birlikte. Bakın Ethereum Ton dört nokta sıfır altı, Ethereum Alpha üç nokta kırk dokuz veriyor. Evet, bu baya baya Toncoin daha mantıklı. Ha, enerji tüketiminde elli watt civarı, hatta altmış watt civarı bir fark var ama ben olsam burada Toncoin'i tercih ederdim eğer dual madencilik yapacaksam. üç bin seksen Ti'lerde tabii ki şey mantıklıymış. A beş binlere bakalım. Bu karttan da bir sipariş ettiydik. üç kere iptal ettiler. Alamadık. Ethereum ton kazılıyormuş sadece. dört nokta yirmi dolar, beş yüz otuz altı günde R O I süresi varmış. Diğer türlü sadece Ethereum kazarsan da beş yüz elli iki günde R O I süresi varmış. Peki devam edelim bakalım. Başka bizlerde genelde olan kartlar R T X üç bin yetmiş. Bende çok fazla var. Ya bir miktar var diyeyim daha doğrusu. L H R'siz. Yine yenilerinde alındı geliyor. Kuracağız bakalım. Ethereum Ton iki nokta doksan altı dolar. Ethereum Alpha'da iki nokta yetmiş sekiz dolar. iki elli altı ton veriyor. iki kırk iki alfa veriyor. Hala enerji tüketimlerinde de çok fazla on sekiz watt gibi bir fark var ama burada Ethereum Ton tabii ki tercih edilebilir.
Bakalım, devam edelim. A M D'de beş bin yedi yüzler çok. Bakalım bununla kazılıyor mu? Evet, kazılıyormuş. Ethereum Ton kazarsan yüz on iki watt tüketiyor. Ethereum Alpha kazarsan yüz on sekiz watt tüketimi var. Ethereum tarafında iki kırk dört veriyor. Alpha tarafında, yani Alpha ile birlikte Ethereum kazarsan iki kırk bir Ethereum alıyorsun. Ton olarak iki on yedi. Normalde de iki on üç. R O I süresi sadece Ethereum kazarsan yüz doksan dokuz gün. Enerji düştükten sonra iki yüz yirmi dokuz gün. Ethereum Ton'da ise yüz seksen dört gün. Evet. Yani şurada üç günlük bir fark var Ethereum Alpha ile Ethereum Ton arasında R O I süresi olarak. Bu da bu şekilde. Demek ki beş bin yedi yüz kartlarla ne kazmak gerekiyor? Ethereum Ton kazmak gerekiyor. Çünkü demek ki Alpha A M D'de biraz daha fazla watt tüketimi var. üç bin altmış Ti'lere bakalım. Türkiye'de çok insanlar çok fazla kullanıyor. üç bin altmış Ti'de Ethereum Ton kazmak mantıklı. iki yüz otuz gün R O I süresi vermiş. Diğerinde otuz iki gün daha fazla Alfa'da. Ama tabi burada hani ben coin'i kazayım hemen satayım diyenler varsa onlar için Ton coin mantıklı, Ethereum Ton. Ama ben coin'i işte yükselince satarım falan filan diyenler varsa onu değerlendirmek lazım. Ben mesela ton kazıyorum ama kazdığım tonları satmıyorum. Kenarda biriktiriyorum. Proof of Work, yani iş kanıtı modeli ton coin'den kalkıp Proof of Stake'e geçtiği zaman o coin'leri stake etmeyi düşünüyorum. Şu anda çünkü enerji maliyetini alıyorum. Ve kartlarıma da güvendiğim için böyle bir yola gidiyorum arkadaşlar. Ha siz bilirsiniz. Yani burada siz bilirsiniz. Alfa'ya güveniyorsan, alfanın çok prim yapacağına inanıyorsan Alfa coin'de değerlendirebilirsin. üç bin altmış Ti'lerde de tabii ki karı düşünen arkadaşlar ne yapacaklarmış? Ethereum Ton dual madencilik yapacaklarmış. Eğer dual madencilik yapmak istiyorlarsa. Evet. İkinci nesil kartlara baktığımız zaman iki bin yetmiş Super'de mesela altı günlük bir R O I süresi farkı var Ethereum Ton ve Ethereum Alpha arasında. Enerji tüketimine baktığımızda da Alpha, Ethereum Alpha daha mantıklı. Bunu da Ethereum Alpha ile değerlendirmek gerekiyor. beş bin altı yüz X T'ye bakalım. Geçen sene çok modaydı. Bende de beş tane var. Taliplisi çok ama satmıyorum. Değerini vermiyorlar. Yani değerinin altında ücretler teklif ediyorlar. Değerini vermedikleri için Satmıyorum. Şurayı da arkadaşlar bakın enerjiyi düzelttik. sıfır on altı Türkiye'deki enerji maliyeti. Buraya sıfır on altı yazmanız gerekiyor. Burada da Ethereum Alpha yüz elli bir günde, Ethereum Ton yüz elli dokuz günde R O I süresi varmış arkadaşlar. Evet, burada Ethereum Alpha değerlendirilebilir. Az evvelki beş bin yedi yüzde de herhalde Alpha daha mı mantıklıydı? Ya sekiz gün var ama burada enerji tüketimi fazla. Yani burada kartın ısılarına bakıp değerlendirmek gerekiyor. beş bin altı yüzde de o şekildeydi. bin seksen Ti da çok. Türkiye'de buna da bakalım. bin seksen Ti ile alfa kazılmıyormuş. üç yüz seksen altı günde R O I süresi varmış arkadaşlar. Ethereum Ton kazarsanız tabi. A iki bin arkadaşım birisi video yaptı. on bin dokuz bin sekiz yüz olan kartlar on dört bin on dört bin beş yüzlere fırladı bir anda. Yapacak bir şey yok ama dikkatli olmak lazım. <clears throat> Evet, bunda da dual madencilik yok. üç yüz altmış üç günde R O I süresi var. Kartı aldığınız zaman üç yüz altmış üç gün de R O I edebiliyor. Tabi bu her zaman alıp satarsanız. üç bin altmışlara bakalım düz. T I değil. Bunlarda da Ethereum Alpha yüz doksan bir gün, Ethereum Ton yüz doksan bir gün, Ethereum Ton yüz kırk bir watt, Ethereum Alpha yüz kırk dört watt çekiyor. Dual madencilik yapacaksak eğer. Yeni artık meşhur oldu altı bin altı yüz X T'ler enerji tüketiminden dolayı. Ethereum Ton'da seksen watt tüketiyormuş arkadaşlar. iki yüz otuz dokuz gün R O I süresi varmış. Ethereum Alpha'da iki yüz kırk yedi gün R O I süresi. Direkt Ethereum kazarsak altmış sekiz watt tüketiyormuş. iki yüz seksen yedi günde R O I süresi varmış. Bu altı bin altı yüz X T, altı bin altı yüz veyahut da o serisi kartlar şu an mantıklı. Neden? Enerji tüketimleri bir hayli düşük. Hem de sekiz gigabayt kartlar. Bakın şurada altı bin altı yüz var. Bir de buna bakalım. Durum ne? iki yüz yirmi dört gün, iki yüz otuz iki gün. Ton daha değerli. Ethereum kazarsan direkt iki yüz yetmiş yedi gün. Enerjiyi de zaten burada doğru dürüst yazdık. Doğru dürüst yazdık. Ama burada tabii şey var. Yani ne diyor? Bu G P U'yu üç yüz yirmi dokuz dolara aldığını düşünüyorum diyor. üç yüz yirmi dokuz dolar kaç T L bakalım.
dolar kaç T L? Bir bakalım bakalım birlikte. <laughs> dört bin altı yüz seksen beş lira. Demek ki acaba yurt dışı fiyatları böyle mi? Yani burada ne kadar? dört yüz beş yüz dolar artı K D V gibi gördüydüm. altı yüz altı yüz otuz dolar falan yapar. Bu şekilde değerlendirirsek de dört yüz yirmi dokuz gün falan oluyor. Hatta şurada hemen bir toptancının sitesi açıkken bir bakalım bakalım. Fiyatlar bazen iyi oluyor buralarda. Bazen çok kötü oluyor piyasa. Yani e-ticaretin e-ticaretten daha kötü hale geliyor ama ben e-ticaret sitelerinden kart almıyorum kendime. Yani hani birkaç defa da bahsettim. Adam yurt dışı kartını getiriyor, zıp diye sana yapıştırıp geçiyor. Bakın mesela Asus T U F bin altı yüz altmış Super, yani çok inanılmaz bir rakam. Bir de bu K D V hariç fiyatı. Yani on dört bin dört yüz. Çok mantıksız bir rakam yani. Ha, bu kartı almam yani bu fiyata. Bunu da almam. on altı bin üç yüz seksen dokuz lira K D V hariç fiyatı. Biz altı bin altı yüz arıyorduk. Evet, şurada var. Bakalım kaç lira. beş yüz altmış dokuz dolar. Yani dokuz bin beş yüz yirmi yedi T L K D V dahil fiyatı. İyi mi kötü mü? Sanki biraz yüksek gibi. altı bin altı yüz ekran kartı fiyatı bakalım kaç liraymış. Yani Amazon nokta com nokta t r'de aynı kart yedi bin iki yüz otuz lira. yedi bin iki yüz otuz T L kaç dolar? Biraz video uzun oluyor ama konudan konuya atlıyoruz işte. Benim vaktim var, sizin de vaktiniz varsa sorun yok. beş yüz yedi dolar. Şuraya bir beş yüz sekiz dolar olarak girelim arkadaşlar. Bakalım beş yüz sekiz dolara ben bu kartı alabiliyorum şu anda. üç yüz kırk altı gün. Ethereum ton kazarsan R O I süresi. Ha, bunun daha uygununu bulabilir misin? Bilmiyorum, belki olabilir. Ama fiyat doğru. yedi bin iki yüz otuz T L K D V dahil fiyatı, faturalı bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz. Ne zaman teslimmiş? Hızlı teslimat on bir Mart. Ve şu an bir saat kırk dakika kalmış.
Değerlendirilebilir sekiz gigabayt. Hash oranı da zannedersem, yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz otuz, yani yirmi dokuz nokta otuz veriyordu. Hatta şurada onu da görebiliriz. Ethereum'da yirmi sekiz yetmiş altı diyor ama ben yirmi dokuz otuzu gördüm. Enerji tüketimi güzel. altmış sekiz watt, sekiz gigabayt bir kart. Tonla birlikte kazarsan üç yüz kırk altı, Alfa ile birlikte kazarsan üç yüz elli yedi gün. Bir de bu X F X'te iki yıl garanti, üç yıl değil. Asus M S I'da üç yıl, aksi belirtilmediği sürece. Şu firmayı tercih etmeyin arkadaşlar kesinlikle. Bunlar tamamen, şu da biraz memnun değil. Ben alışveriş yapmadım oradan hiç de. Çoğu kişi memnun değil. Bilginiz olsun. Yani şuradaki fiyat iyi gibi gözüktü benim gözüme. Hani sizler bilirsiniz ama dediğim gibi şu firmayı bence tercih etmeyin. Bu arada şu kart da fiyatı çok iyi düşmüş. İnanılmaz düşmüş. Bir de bu Hynix çipli ise çok iyi. Eğer Hynix çipli ise bu çok iyi. Tercih edilebilir. Ama bunlar altı gigabayt tabii ki. Az evvelkisi sekiz gigabaytlık bir karttı. Durum böyle şimdilik. Nelerden bahsettik? N A hatasından bir girdik. İşte dual madencilik bilmem ne. Çenemiz düştü. Boş boş oturan adamın da çenesi düşük olur zaten. El alemle dedikodu yapacağımıza, sohbet edeceğimize vesaire. Ki artık nereye gitsen siyaset arkadaş. A Haber bunu dedi. Halk T V bunu dedi. Bilmem ne. Yani ortadan yayın yapan televizyon kalmadı ya Türkiye'de. Ben görmüyorum yani. Allah sonumuza hayır etsin. Dostlarla siyaset konuşmayacaksın diye bir söz vardır. Dostunsa eğer siyaset kesinlikle konuşmaman gerekiyor. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bol bereketli kazançlarınız olsun. Bay bay.